Selamun Aleyküm arkadaşlarım. Yeni bir videoda yine ben. Elifba harflerinin yazılışlarını incelediğimiz videolardan bir tane daha çekiyoruz. Geçen videomuzda sin, şın, sat ve dat harflerini incelemiştik. Bu videomuzda da t, z, ayn ve gayn harflerini işleyeceğiz. Siz zaten bu harfleri gördünüz. Ama başta nasıl gelir, sonda nasıl gelir, ortada nasıl gelir henüz bilmiyorsunuz. Hadi o zaman trenimiz bize anlatsın. Tren! Geliyor, geliyor. Trenin bize anlatacaklarını çok merak ediyorum. Hemen geçelim. T harfi başta gelirse bu şekilde yazılır. Ortada gelirse bu şekilde yazılır. Sonda gelirse de bu şekilde yazılır. Sıradaki harfimiz Z harfi. Z harfi başta gelirse bu şekilde yazılır. Ortada gelirse bu şekilde yazılır. Sonda gelirse de bu şekilde yazılır. T ve Z harfleri birbirine çok benziyor. Onları ayıran tek şey noktası. T harfi noktasız, Z harfi de noktalı. Şimdi sıradaki harfimize geçelim. Ayn harfine. Ayn harfi başta gelirse bu şekilde yazılır. Ortada gelirse bu şekilde yazılır. Sonda gelirse de bu şekilde yazılır. Sıradaki harfimiz Gayn harfi. Gayn harfi başta gelirse bu şekilde yazılır. Ortada gelirse bu şekilde yazılır. Sonda gelirse de bu şekilde yazılır. Dikkat ettiyseniz Ayn ve Gayn harfi de birbirine çok benziyor. Onları birbirinden ayıran şeyi biliyorsunuz değil mi? Hadi siz söyleyin. Nokta dediğinizi duyar gibiyim. Evet. Ayn harfi noktasız, Gayn harfi de noktalı. Bu çalışmamızın çok güzel bir etkinliği var.
Bu çalışmaya ulaşabilmek için siteme girebilirsiniz. Sitemin adresini açıklama kısmına yazacağım. Bu şekilde daha kolay ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.